Hadi büyük havuzuna da atla. Anneanneye de göndereceğim.
Atlayalım.
Kollukların ama kollukların senin boğulmana izin vermiyor. Bak Çınar yüzüyor, sen de yüzebilirsin.
Gel hadi. Hadi gelin. Büyük havuza. Gel. Gel havuza. Büyük havuza.
Hadi atla kızım büyük havuza görsünler. Aha Derin Naz da çıktı.
Hep kafam çarptı ya. Anne o kim? Ya gelin büyük havuza.
Video çekiyorum hepiniz.
Aa, benim kanalım.
Hayır, normal video. Telefonu.
Arkadaşlar bakın mis gibi yüzün.
Ne arkadaşı ya?
Aa burası. Balıkçı ablam geliyor abla. Ya ben oynamayacağım.
Hadi gir. Hadi kızım, hadi yüz.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi bir büyük bombalama geliyor. Bu kanala çok like atarsanız balıkçı ablam geliyor.
Kollarını havaya al. Öyle bir şey yok, bu bana video.
Gel gelsin Derin Naz.
Hadi geç.
Ya dur, Geliyorum.
Hayır, böyle like mike yok. Benim videom ya.
Ama çok soğuk. Biraz olmaz be kızım. Yürü bakın oğlum.
Aferin Derin Naz. Aferin, büyük havuzuna girdi Derin Naz.
Ne yapıyordun?
Aferin. Kızlara aferin. Bak ne güzel kollukları hepsinin bir örnek. Aferin Derin Naz.
Yüzüyorum.
Aferin.
Geldim yanınıza. <laughs> Gelin karşıya kadar gidelim. Tamam. Ama çok uzun olacak.